Aa yumurtayı getirmedik.
Allah'ım ya.
Getirmemişiz yok çünkü.
Kadir al yine kendine bir hizmetçi tut istersen.
Ver anne teşekkür ederim. Yok kadrajdayım ya ondan dedim.
Narin.
He.
Yarın gidelim o kesilecek yerleri göstereyim sana.
He. Ayarlanacak yerler ayarlarız. Melih keser. Bir de alışverişe de gideriz.
Nereye gideceğiz alışveriş?
Türk dükkanına gider çünkü abi eşarp alacağım ya ben kendime şal.
Kürt, Kürt dükkanı mı?
Türk dükkanı.
Ha, Türk. Türk dükkanı ne ya?
Nereye?
Bir de buradan duydum ama.
Türk marka Azat sosis istiyor kaç haftadır. Yani sağlıklı değil de istiyorlar işte yapacak bir şey yok.
O soslar hep zehir. Ha. Video giriş yapayım mı?
Ya diyene bakın.
Girişi unuttum. Evet arkadaşlar hepinize yeni bir günden yeni bir videodan merhaba olsun kanalıma hoş geldiniz.
Hoş geldin Can nasıl bakıyor?
S L M Welcome back to my channel. Bugün yine arkadaşlar her yemek videosunda olduğu gibi bu sefer yine yine evimizin tacı, evimizin gururu, evimizin biricik gelir
Başımızın.
Ya, yağ, yağcılıkta hayırdır zirve yapıyorum dedi.
kaynağı annem. Teşekkür ederim anne. Kal. Aa, annem ben hep böyle videolarda.
He.
Ha videolarda. Normalde değilsin.
ya video video başında hep böyleyim. Hep böyle övüyorum.
He, hep övüyor.
Bugün ne yapıyoruz anne?
Ne yapıyoruz?
Bugün crispy chicken yapıyoruz.
Yine Tayland'a doğru gidiyoruz.
Annemin şey bu. Bunun Türkçesi ne? Pane yemeği.
Pana, pana harcı.
Pane harcı. Annem bakın arkadaşlar yemin ediyorum bu kesin aylardır şeyde damda.
Ama Japon işi pana harcı. Evet, geçen sene almıştım Kadir.
Geçen sene mi aldın ki? Annem her defasında diyor bunu kullanalım.
Ama hiç yapmadık.
Anneme dedim hiç kullandın mı? Baktım kapalı.
Siz sizce niye?
Niye?
Sağlıklı besleniyoruz diye.
Tarih.
Daha var.
Emin misin?
Ya ya daha var.
İyi bakmıyorum konuş.
Buzluğa atacağım.
Sana sana güveniyorum bak anne bakmıyorum.
Yok yok. Yok bakma.
Zehirlenirsek sorumlusu sensin. Burada
Ekmekten kim zehirlenmiş Kadir ya?
ekmek mi anne?
E bu ekmek kırıntıları da Japonların ekmeğin kırıntısı.
Hayır. Tabii ekmek ben başka bir şey mi dedim? Ekmek, ekmek tabii.
He.
Tavuğumuz var. Bir de birkaç tane şey çıkardık. Dur şöyle atmasın da.
E, karides. Şöyle gösterelim.
Karides, jumbo karides. Ama bunlar beyaz karides.
Ondan sonra şurada tavuk göğsü var. Kanat falan varsa onları da haşlayıp yapabilirler.
Aynen ama bunlar haşlanmasız değil mi anne?
Crispy he. E, göğüs olduğu için gerek yok haşlamaya ama kanat yapacaksanız ya da o yarım but oluyor ya Türkçe'de o ne koyleleri.
Ya but but but.
Onları önceden haşlamanız lazım yoksa yağda kızarmaz çiğ kalır.
Şu benim yumurtalarımı kırayım ana.
Kızarır da çok yağ çeker.
Bugün anne benim de başım ağrıyor biliyor musun?
Vallahi ben hastayım Kadir sesim hiç çıkmıyor.
Dışarısı 25 derece.
Şimdi ustam iki yumurta az bir şey de su mu katıyorduk?
Ee, az bir şey su atıyoruz. Bunu, bunu, bunun için mi çıkarıyorsun anlamadım ki.
Şöyle bir damla kadar. He oraya koy. O ben o, ya, hamurumu yaptım ya.
Şöyle bir şey.
Kadir.
Şöyle birazcık su. Dur, biraz daha atalım. Ha bu arada arkadaşlar ekmek de annem yapıyor. Yemek benden ekmek anamdan.
He. Cevizli ekmek öyle sağlıklı ekmek yaptım.
Anam her zamanki gibi.
Şey tuzu da unutmayak ustacığım.
Şöyle bir yo tam değil. Tam kalsın.
Biraz eşyaları göstereyim mi yoksa paniğe ne edeceğin zaman mı göstereyim?
Eşyamız ne kaldı ki zaten?
Tavuk.
<laughs> Ne kaldı ki tam?
Şey kalmadı. Aslında basit ama işte şeysi mi yüksek?
Abi çok karanlık gibime geliyor. Sana değil mi?
Can var. Yo kamera ışık görünüyor.
Hı.
Kadir ay gibi parlıyor ya ya.
Diyor sen ne göstermek istiyorsun? Bir de unumuz var.
He az bir şey de o.
Başka da yağımız var tek sıvı yağ. Bak.
Yok işte yani e, yemek güzel ama ma şeysi az değil mi?
Aynen. Böyle hem çok tutulan şeyler.
Malzemesi.
TikTok'ta falan çok görüyorum anne böyle şeyleri.
He, TikTokçular yapıyor ya çok.
Ee, bu arada annem ekmeği şunda yapıyormuş.
Yeter. Tencerede tencere ekmeği yapacağım kızlar.
Şaşırmadım değil.
Yapıyorum ya hep arada. Sen geçin hiç görmüyorum ben bazen ekmek yapıyorum.
Vallahi billahi. Bazı ekmek yapıyorum bir geliyorum akşam evde ekmek var. Ha.
İşte nereden geldiğini bilmiyorum.
Biliyorum ki anam, anam yapmıştır kesin anam.
Şöyle böyle gösterelim. Hı. Şimdi tavuklar.
Şimdi bunumuz hazır.
Hı. Bunu da da aç direkt koy da tabağına hazır olsun.
Onu nereye bunu nereye?
Onu şu pan tabağa koy.
Şuna.
He.
Tamam. Ha, bıçağımız varmış.
Onun tadını da çok merak ediyorum.
Bakalım mı tadına?
Güzeldir kesin. Yani e, ekmek de Japon'un işi
Şey ya.
Bakayım mı bir?
başka olur ya. Hafif bir ekmek. Kadir bile kırk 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 ediyor.
Hmm, şimdiden kırt kırt.
Değil mi?
Bence gayet güzel bir şey olacak.
Yani bizim normal kullandığımız pane harçları gibi değil. Bunu da Japonların mağazası marketten almıştım. Tay, tay şeyleri.
Şeyde aldık ya.
Ha, bunun değişiği de varmış.
Yok.
He, bir tane de değişiği de var bizde.
Metrodan aldık.
Ha metrodan mı almıştık?
Panko panko. Bunu metrodan mı aldınız?
Bir tane de daha değişiği var. Kadir onu suyla ıslatıyorsun yeter o kadar.
Sulan mı ıslatıyor?
Bence onu direkt diprize atayım bundan sonra.
Bu arada zaten burada nasıl kullanılacağı yazıyor.
He yazayım.
Şuraya indirelim. Lazım olur da belki.
Hı.
Şunu da kurutma anne. Söylüyorum yapışınca ben sevmiyorum.
Oraya un koyacaksın ya.
Bu arada anne benim işsizlik hayatım gayet düzenli.
Nasıl gidiyor Kadir? İşsizsin bu arada.
Gayet işte düzenli bir hayatımız var. Akşamlara kadar yatıyoruz, sabaha kadar oturuyoruz.
Düzenli mi?
Ama bulacağım, bulacağım, iş bulacağım.
Ne istiyorsun ki sen şimdi ne yapmak istiyorsun iş olarak?
Belki ikinci mesleği düşünüyorum anne. Tamirci olarak.
Ee, ha, yapabiliyorsun değil mi daha?
Ee, daha kaç yaşım kaç? 20 yaşındayım.
He, e yap.
Ama böyle şey olursa fakülte yapacağım. Yani meslek Ahmet üzeri yapmam.
Kısaltılmış mesela. AMS üzeri yapabiliyorsun. Nerede yapacaksın?
Böyle firma illa bulurum zaten de. Böyle şey 3 sene yerine bir buçuk sene yapıyorum meslek.
Bir buçuk sene. Ha. Hadi bakalım.
Bence gayet şey. Bunlar sanki böyle tok gibi olmuş değil mi?
Bence de iyi olur.
Ne yapacak? Meslek mi?
He.
Tamirci yapmak istiyorum.
Ya evde yapsana.
Araba tamircisi iyi.
Ben bile sana arabamı tamir ettiririm ama yarı fiyatına. Ne olacak? Sana bir bütün para mı vereceksin?
Yok canım size bedava yaparız ayıpsın sen.
Bedava olmaz canım. O ayrı.
Zaten
Değil mi? Rızk ayrı, her şey ayrı.
He.
zaten bir de bu aralar araba çok ilgimi çekiyor ya anne.
Millete 300 diyorsan bana 200 diyeceksin, 150 diyeceksin değil mi?
He.
Neden olmasın diye düşün.
Tabii.
Ya da araba boyacısı.
Öyle olmaz bak işte.
Lakera.
Burada kaybedersiniz bak. İş yeri açtığın zaman akraba sakraba bilmeyeceksin.
Bak bak.
Öyle olmaz.
Aynen. Herkes aynı olacak Kadir.
Anladın mı? O iş yeri.
Canı dinleyin yani. Çok önemli şeyler söylüyor.
İş yerinde gerçekten öyle bak.
Vallahi öyle.
Kar etmek istiyorsan yiyen amca dayı onlara geçeceksin. Ha, onlara da yapacaksın ama hani atıyorum 100 lira.
Yani torpil yok. Ee, düz.
Torpilsiz. Ha, 50-100 lira indirim yapabilirsin.
Tabii ki ikramlar olacak ama hani
Ha. Ya sen benim dayımsın, sen benim şuyumsun. Ben sana bedava. Öyle yaparsan o batarsın.
Şaban gibi.
Bugün bedava yarın parayla.
Üçüncüsü bedava.
Şaban bakkalda diye bugün bedava yarın parayla.
Öyle işte anne.
Bakkalda bir şey kalmadı ki.
Göze girmek için onları. Rahat ol.
Öyle öyle.
Böyle kalın değil mi anne ya da çok mu kalın?
Ha iyi. Çok da kalın yapma hani kriz şey ha öyle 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 iyi.
Şöyle kesiyorum.
Şöyle e, ince şeritler halinde.
Ama bu bıçak nasıl keskin?
Dikkat et o bıçak şeyi bıçak.
Bir deneyeyim mi?
Hey!
Aman Allah korusun anne.
Hadi ne korkutuyorsun ya bizi.
Allah korusun anne.
Ha tamam öyle güzel.
Bugün ama hava ne güzel lan Naryana.
Acayip güzel. Aslında de, mangal da düşündük de e, malzememiz yok.
Naryana. Ne kömür var, ne şey var.
Kanat yok, malzeme yok Kadir.
Şunu, bunu bir daha böyle bu çok şimdi şey oldu.
Mangal mı?
E,
Ne zaman?
Bugün yapacaktık ya da.
can duymasın. Kömür yok, kömür.
Mesela dün yaptık ya et yaptınız tek.
E.
Kömür derdin mi senin? Kömürü mü derdin gene onu geç.
Mesela ben mangalda et et sevmiyorum.
Can işte Kadir et sevmiyor. Yemedi dün ha mangalı.
Ama var ya.
Tek bir tane yedim.
Acayip güzeldi.
Ne bileyim ben etten beklentim ne biliyor musun? Yiyeyim ağzımda kaybolsun. Beklentim o etten.
O zaman Nusret'e gideceğim.
Nusret'inki de o kadar öyle olmuyor ki.
o zaman en güzel et alacaksın, şey alacaksın. Ee, e, özel kasaba gideceksin diyeceksin ki abi dineğin sırtındaki o e, 25 santimlik bir et var onu isteyeceksin.
Ya et yani ya ya köfte ya da şey.
He, köf, köfteyi çok seviyor.
Tavuk da süper oluyor.
Bir de kanat seviyor, sucuk seviyor Kadir mangalda.
Sucuk hele sucuk. Sucuk.
Eti de Can çok seviyor pirzolayla e, normal eti.
Oo süper.
Ben, ben, ben hepsini seviyorum.
Mesela şişi şişi de çok sevmiyorum. Şiş dürüm falan oluyor ya.
He.
Ciğer şiş of.
O zaman ben eti genelde sevmiyorum galiba. Et seviyorum da böyle he.
Et seviyorsun da nadir yiyorsun. Eti sen nasıl seviyorsun? Melemende seviyorsun.
Aynen öyle şeylerde.
Saç tava yaparsam seviyor.
Kavurma mesela. Ha.
Kavurmayı seviyor. Öyle şeyler.
Yani böyle tüm olarak sevmiyorum gibi.
Hani orada da böyle çok yumuşuyor ya içinde o yüzden seviyor.
Yoksa onu da sevmiyorum kesin. Çünkü ben biraz değişikim anne.
He. Ya biraz sıra dışısın ya. Bilmiyorum nasıl doğurmuşum seni öyle ya.
Sıra dışı.
Başka doğurmuş.
Ee, anne olsun olsun.
Baya da sen az dedin de baya da ha onlarını sıyır al. Ha.
Bayağı tavuk çıktı anne.
Ya. Simişkile de kalır. Zaten ben
Abi şu an şey
Kalırsa kalır.
He.
misin ya?
Ne oldu yine harp çıktı içeride.
Bu kayıyor elimi keseceğim ya.
O kemikse onu al al Kadir.
Tamam oturacağım
Ben şunu,
Ben bir
geleceğim.
şunu şey yapayım da.
bakayım içeri. İçeride dövüş çıktı Kadir ben.
<laughs> Ben buradayım anne.
Ne oldu? Ne oldu? Abi sana çok güzel yemek
Şuraları
Yarın termin alayım da Perşembe günü öğleden
yaptım.
dibini biraz sıyırdım nar yani.
gelince berbere gidelim.
Evet aferin.
He?
Hı hı.
Narin?
Bak şunları.
Alayım mı?
He, onları sıyırdın. Onlar kemikli.
Şş, Perşembe öğleden sonra.
Or He.
Ne?
Ne yapacağım peş?
Berber.
Bana bir şey dedi sanki.
Yok yok.
Berber, berber.
He, he. Sen de git ben de cuma ben de şey
İkimiz.
Yağımızın altını açtın.
Azat'la ben. Ama sen de gelmen lazım Azat.
açtım ısın. Ben de gelirim sen de.
Ben de geleyim mi?
Gel.
Ödeyeceksin gelirim.
Ee, Gel öder ne var?
O zaman haftaya gidelim biraz daha uzasın benimki.
15.
Ben düğün için gidiyorum.
İşte Perşembe düğüne için.
Haftaya düğün var da.
Aa o zaman
Perşembe iyi değil mi?
Sen olmayacaksın tıraş.
Cuma.
Tamam gel sen de ol işte Perşembe günü.
He.
nereye gidiyorsun ama?
Şuradaki ne?
O di Ostermeeting'deki.
Oranın sahibi değişmiş.
Ee, Değişmedi.
Valla.
O oğlan bırakmış. Galeri açmış Viyana'ya.
Ha.
Hendle olmuş. Gazi.
Gazi. Allah Allah.
O küçük oğlan söyledi. O bırakmamış. Bu gene buranın gene sahibi. Bunlar çalışıyor.
Yine iş yeri açmış.
Aa, bak bilmiyordum bunu.
Ya.
Orayı sattı diye biliyorum ben çünkü.
Ha o öyle durabilir.
Dursun mu böyle?
He dursun.
Ama bunların da içi buzdan da bir şey olur mu?
Ha?
Bir şey olur mu?
Seversen ya.
Neye?
İçi daha buzlu ya.
Bir şey olmaz.
Ha.
Heh, Şimdi güzelce evet bayağı bol çıktı.
Oha ne kadar tavuk çıktı.
Şimdi ne yapacak? Güzelce karabiber çok ezme öyle parçalanır lan.
Bol kesede. Sen rahat ol gülüm. Biz biliyoruz.
Karabiber ve tuz ekliyoruz güzelce ne? Karabiber olmazsa olmazı. Değil mi Kadir?
Şöyle annemiz de her şeyimizi hazırlamış.
İşte diyorum ya az kendine bir hizmetçi tut Kadir.
Yok gülüm yok.
Mutfağımı dağıtmandansa kendim indiririm oraya.
Ha.
Şimdi yüz kere söyleyecek bu nerede bu nerede?
Ha. Tuzumuz nerede?
Ha o da orada.
Bu da burada. Böyle aslında böyle tavukçu açmak da vardı ha.
He.
Anne bak Oberndorf'ta kebapçı dükkan hazır kiracı bekliyorlar.
Kebapçı mı?
Hmm. Kebapçılığımız yok mu bizim?
Kebapçı yok.
Vallahi ben bakarım her gün çalışırım ben orada.
Bir lahmacuncu aç da anan gelsin.
Orada lahmacun da yaparsın anne.
Kıymalı bir Konya etli kıyma.
Bak kirası 20 bin euro.
Uh!
Biraz fazla ama ama anne bir tutarsa.
Uh! Hangisi Kadir ya?
O tren yolunun orada var ya bir tane bana.
Ha, var ya orada burgerci açmış ya işte.
İşte açtı işte kiracı bekliyorlar. İçini falan bitirdiler hep. Garten'ı falan.
Ha.
Yazları bir düşün. O üstteki oteller de senin oluyor odalar.
Ay.
Onlar da kiraya verebiliyor.
Ama işte böyle hazırda bir paran olacak ki 300-400 bin euro ki sıkışmayacaksın. Hani bir sene bir gelir düşünmeyeceksin.
İşte
300-400 bin euro.
Kirası 20 binmiş. Akıllım ayda he.
Nerenin? Nerenin?
Oberndorf'ta kebapçı.
Koca o binanın.
Oberndorf'ta.
O hani var ya diye de, camcı yeni açıldı ya tren yolunun oraya bir altı da burgerci.
O şey var ya. Büyük şey.
Ne için?
Kira.
İşte orayı 20 bine kiraya veriyorlarmış.
İlk yumurtaya batırıyoruz.
Ne için?
Ne?
Dükkan mı?
Aha anne.
Ne kız?
Beni
Dükkan mı?
Seni
kandırıyordun.
Anne andırdım bak kamerada açık açık sormak istemedim.
Yani?
Evet.
Dükkan mı?
Evet.
Anne bir şey yaptı.
E ne, ne dükkanı?
Evet. İlk unumuzu yapıyoruz herhalde.
Döner. Evet.
Evet tabii. İlk un.
Önce undur bakalım. Şapşik usta seni.
Önce un, sonra yumurta, sonra panademiz.
Es. Ha.
Ama aa nereye indireceğiz?
Aa nereye indireceğiz? Dur sana tabak vereyim. Dur şunu kamerayı şuraya koyayım da ben de görünüm içinde. Kadir lan.
Gel anne yardım.
Öyle. Dur kız.
Dur can bizi ayarlasın inşallah.
Dur yükseğe niye kaldırdım bunu?
Boyum çok uzun ya.
Acı kokonata benziyor kokosa.
Ee, İyice bak böyle bastırdın mı panerleri?
Ha tamam işte bu tepin. Şşş.
İyi bastırmadım bak buraları boş.
Nasıl bak?
Ha ikinizi de gösteriyor işte.
He.
Nasıl bastırdın bunu?
O, o zeytinyağı bir şey oldu bak.
Sen na- anlamadım ki nasıl bastın?
Bak şu paneleri var ya pane etmenin özellikleri kızlar şöyle içine attınız ya. İçine yapıp böyle bastırın.
Ha ben çok fazla para gitmesin diye.
Çünkü e, bastırmazsanız yapışmaz ve o yerleri çiğ kalır.
Yapışmaz mı? Ha.
Yani güzel durmaz.
Anladım anne. O zaman şöyle.
Ve sakin sakin. Heh.
Balık mı koktu?
Yo yağ ısındı ya.
O yağın tenceresinde değişik bir tencere. Acayip ağır bir şey.
O çok iyi kızartıyor onda. Heh. Can şirin de yapıyor. Sen seviyorsun.
Yerim yerim. Yapın.
Hmm. Oo anne ne güzel de oluyor ha.
Oo. Bakın şöyle enfes duruyor. Tabii bunun yanında şu an hiç garnitürümüz yok.
Derken?
Ee, biz bunu öyle sadece size tahtaya <laughs> Domates, biber, yeşillik no.
Videonun konsepti zaten ne? Tavuk.
Tavuk yani konsepte uyacağız biz de değil mi Kadir?
Tavuk aynen.
Ama üzüm getirmiş yani.
<laughs> Üzüm atarız yanına anne. Relax, relax.
Şimdi bir sürü soslarla onları süsleriz.
Oo, ben bir sos. Ama sen eline hep ne yıkıyor?
Aa aklıma güzel bir şey geldi Kadir. Böyle küçük tabaklarım var ya büyük tahtanın üstüne şeyin sana verdiği tahta.
Ne geldi?
Ee, he, onun etrafına böyle sosları yuvarlak yapalım.
Güldere neyle mi?
Ortasına da şu çikkinleri koyalım.
Aa, çok mantıklı.
Ondan sonra ne yapak böyle vıv döndürerek.
Bence çok mantıklı.
Çok mantıklı. Benim de her zaman fikir çoktur.
Yani annemi övmüş gibi olmasın da yani annem biliyor işleri.
Ya biliyorum işte.
Yani boş geçmiyor annem.
Ya. Orada hiç kimse sormaz ki bu garnitür nerede diye. Bunu bunu kuru kuru mu yiyeceksiniz demezler Kadir o zaman.
Unuturlar, unuturlar. Sen aşkı anlamaz bilmez.
Namaz mı oldun Kadir yoksa
Yok anne bizi bilmiyor musun? Tövbekar, tövbekar.
Yoksa, yoksa gelin mi geliyor Kadir?
Oğlun tövbekar. Yok anne oğlun tövbekar senin, sen rahat ol.
Ben şöyle rol eylesin. Sen niye elini geri yıkadın?
Çünkü çok şey oluyor, karışıyor biliyor musun?
Aslında cımbızla yapardım. Ba bulaştırmazdın elinden yüzüne koluna.
Biraz titiziz de.
Ha şöyle.
Ver bir şunu deneyeyim.
Bak cımbızı en azından şurada bulaştırmazsın elini.
Aynen.
Ha bence sen un yap ben de bunu yapayım. O zaman senin elin şey olmaz biliyor musun?
Ha sen direkt şey yap ben de burada panadaya basayım.
He. Aynen.
Ha.
Güzel e, tuz yaptın değil mi?
He gözün önünde tuzladım hatta.
İnşallah. Çünkü tavuk tuzsuz olursa tadı iyi olmuyor.
Ben bir kere böyle yapmıştım tuzunu satmadım içine.
Vallahi.
Tadı biraz değişikti de. <laughs> Pek bilemiyorum. Oo. Chicken kalanlar.
Şunu bana versene hadi ben yapayım.
Tamam yap yap. Şimdi hızlı moda geçtik iki dakikaya biter iş.
Evet. İşte biraz bunlardan biraz da o öbür şeylerden yapak karideslerden.
Anne böyle haftada bir video atmama ne diyorsun Narin
Çok az diyorum da sen bilirsin.
Ne?
Haftada bir video.
Gerçi gençsin sen hani.
Ama ikiye yükseltmeyi düşünüyorum.
He.
Eskiden haftada üç video askerdeyken daha çok atıyordum onu anlamadım ben de.
He, niye ki acaba?
İlk bak.
Zamanın mı çoktu acaba?
Bilmiyorum o zamanlar zaman çoktu gibi.
Rümeysa da yine her şeyini burada unutmuş.
Anahtarını götürdü mü o?
Anahtarını götürdü de benim kartımı da götürmüş herhalde.
Valla. Ha aç kaldık yine. Boş ver boş benim kartımdan öderiz.
Vallahi kartım yok. Telefondan oluyor da söyleyeyim.
Ha telefon oluyor. Zaten kartı artık geri artık kartsız bile para çekebiliyorum biliyor musun anne?
Ama e, kasaya söylüyorsun önceden sana veriyor.
Kasa bankalar da öyle otomatlar.
Vallahi nasıl yapıyor?
He yeni orada şey contactless yazıyor ya.
Aa, Allah Allah.
Oraya valla üstüne tutuyorsun.
Kadir niye demiyorsun? Yani kartlar tarih oluyor.
He. Her şey teknoloji narin hanım. O şu crunchly'ye bak anne.
Nasıl güzel oluyor. Ben çok merak ettim kızarınca ne hale girecek. Üst üste mi koydun?
He.
Uy. Yapışır. Bence ben bunları kızartalım.
Onları atak mı bile?
He. Bence bunları kızartalım.
Dur bir saniye Narin Hanım şunu.
Ha şunu da şuraya koy.
Şöyle.
İyi bastıralım mı?
Ama biraz fazla mı oldu ne?
Şunu da yap.
Akşam kızlar da gelirse işte yerler.
Ama ben mutfakta böyle çok titiz çalışmayı seviyorum biliyor musun? Mesela elim kirlendiğinde hemen böyle içimdeki bir his bana diyor ki yıkan diyor, yıka elini diyor, elini yıka.
Ha, Esin öyle diyor.
Zaten benim bir yemek yapışım bir, bir roleyi bitiriyor.
Role de yok. Bu arada onu dikkatli kullan. <laughs> Kadir.
Aa, role de mi yok?
Role de yok.
Şeyler nerede bizim?
O son role.
Yağ atıyorum o zaman buraya.
Yağı indir bir.
Dur lan dur indir derken yere indirme yani.
Oo kulpu bile sıcak.
He ocağa koy.
Kulpu sıcak ki.
Şunlar da şurada dursun Kadir.
Sen de bizi.
Şey yapak.
Bu nasıl bir tava? Kulpu bile sıcak.
Kadir onun plastiki var çekmecede.
Uğur yazacağım. Dedi yazmadı.
E biz, sen niye plastikçi? Altını kaça getirin? 5.
Altını yok full aç. Ee, şey böyle şeyler hızlı ateşte olur yoksa yağ çeker.
Allah bir şey oldu buna. Buna bir şey oldu. Ha.
Heh. Aç aç.
Ha.
Tamam.
O zaman ben şunları bir yapayım mı?
Bak şuraya şeysi var Kadir kulpu var.
Ha plastiği oradaymış ya.
He.
Ha sen geç ilk tavukları atacaksın değil mi içine?
Tavuklardan sen biraz da şeyleri yap.
Dur şu üç de parça yapayım da. Yapmasın şurada.
Bunları da yap ben ona da bir tabak vereyim. Onları da oraya koy.
Allah. Lan sen nasıl böyle kirli çalışabiliyorsun ki anlamıyorum.
Kes.
Dün cumartesi günü müydü?
Ee, bir tane test edin mi Kadir?
Cami Linz'e kadar ben mi sürüyorum?
Sen de
Ben ben sürüyorum. Gelirken sen.
E giderken de süreyim ne olmuş ya?
Giderken ben süreceğim.
Oo, kızartıyoruz şimdi de.
Giderken sana niye gerek var ki?
Kaç sana gerek yokmuş gider.
Gelirken de olmasın o zaman. Ben Viyana'da kalacağım. Aa Linz'de. Rümeysa aa Viyana'ya mı gitsem oradan?
Gidebilirsin Rümeysa.
<laughs> Can abinin başından kara sular döküldü.
He Akif he. Aynı Akifleşme yine. Daha saniyede fikir değiştirme.
Yok yok şaka yap. Hadi koydum şimdi bunlar kızarsın.
Tavuklar mı?
He. Bir tane de tabak öyle alak önce o tabakta biriktirek sonra sunum yaparız değil mi?
Aynen.
Bir tane rolle bir ver şimdi bana.
Oo. Burada tavuk yapıyoruz tavuk. KFC'den böyle yapıyor acaba?
Öyle yapıyorlar.
Çok merak ediyorum ben.
Yani işte onlar biraz haşlıyorlar şeylerini.
Onlar tavuğu haşlıyor mu?
Ön, ön pişirme yapıyorlar Vorbereitung. Çünkü yoksa pişmez o.
Ya yapmıyorlarsa?
Yapıyorlar.
Nereden biliyorsun çalıştın mı şu an?
Çalışmadım da imkansız yani tavuk birden yani pişiyor ama acayip zaman alıyor.
Mesela bu tavuklar hemen pişmeyecek mi şimdi?
Pişiyor. Bunlar çünkü göğüs ince ya.
Biraz da şu karidesleri yapayım anne.
He karideslerden de yap.
Azat başladı biz de yatmaya.
Sabah gece korktu herhalde ya da yok sıkıldı.
E, gayrı yok bu tam bu yaşları bizde yatma yaşları. Hemen siz de yatayım siz de yat.
Ay nasıl güzel pisli oluyorlar.
Tamam. Yandık artık Şnarin.
Bakayım bakayım.
İki, iki metrelik yatak olacak bize yarım metre.
Ana.
<laughs> Bir de şöyle şey yatıyor. Ters yatıyor tam. Hep yeri kaplıyor.
He.
Azat aynı benim gibi değişik uyuyor.
Akşam ne yapmış biliyor musun böyle?
Ne yapmış?
Gece. Uyuyakalmış şöyle yapmış ellerini bana. İki elini de yüzüme.
Azat benim gibi uyuyor.
Ay yamuk uyuyor. Ayakları üst üste atıp uyuyor.
E ben de öyleyim ya. Bazen tek ayak üstü uyuyorum ben.
Güzelce kızarıyorlar.
Benim aşkı anlamaz bilmez.
Allah AK.
Kadir bunları kızartırken sürekli çevireceksiniz kızlar.
Evet ne?
Ben vallahi ne pane yiyeyim.
Ha?
Pane yapayım ben. Pane pane.
E sen pan yapın da ben ee, onlar çok güzel oldu.
Bak ne güzel oluyor.
Ben çok seviyorum bu paneleri şeyleri.
E hepimiz çok seviyoruz ondan en azını yiyor onda.
Bir tane ye bana yapsak ya paneli yap.
Ha. Yani ne olmuş anne bir iki hamur yedin sen de.
Bir tane yedim işte.
Oo. Ama bunlar beyaz. Hepsi mi beyaz bunların?
Oh Kadir tipine gel. Bu ne kadar güzelmiş.
Bakın. Ana resmen bildiğin var ya KFC kardeşim getir kardeşim.
Baksana. Vallahi aynı resimdeki gibi oldu ha.
Senin ekmeğin ne durumda anne?
Benim ekmeğim kabarıyor. O sonra benim evime geçeriz.
Bir benim kanaldan annemin kanalına atlıyoruz.
Ay çok güzel oldu kızlar.
Oo bir tadı acaba iyi midir? O kadar sevgi dolu yaptık da.
Size size şimdi kamerayı yakınlaştırıp göstereceğim.
Limon var değil mi?
He, aldım ya.
Ha doğru ya. İki tane aldım onu.
Sen tavuğu limonla mı yiyorsun Can abi?
Her şeye limon atıyorum.
Ne bileyim.
Valla.
Ben her şeye limon atıyorum.
Ben balığı limonla yiyemiyorum böyle pane balığı.
Abi her şeye limon kullan.
Limon çok sağlıklı. Ben de yemeklerin çoğuna katıyorum.
Bütün Evet.
Hiç belli etmiyor. Sadece aroma veriyor.
Ben o kadar şey limon seviyorum.
Hadi hadi crispy'leri göstereceğim şimdi kızlar.
Dur ben bir göstereyim mi? Götüreyim mi kamerayı?
Ya sen boyun uzun ya bir göster.
Bekle bir elimi silek. Aha.
Bak bak. Şöyle göstereyim.
Oo, Nare Hanım, Nare Hanım.
Gördünüz mü? Gerçekten resimdeki gibi oldu.
Harbi öyle. Bakalım şeyler, karidesler nasıl olacakmış.
Yani pane harcı çok güzelmiş. Panesi çok güzelmiş. Bunu bunu size tavsiye ediyorum.
Süper.
Bu paneden alın kendinize.
Alın alın.
Acayip güzelmiş. Hadi sen devam panir edebilirsin be kızartana.
Ben zaten devam pane ediyorum kamerayı şey yapayım.
Şimdi neyi yaptın? Şirisleri. Şey, öbür şeyleri yap.
Ha, kamerayı biraz sağa döndürdüm gibi.
Neyse hepsini kızartak da kamera açık dursun. Böyle uzun bir sohbetli vlog olsun.
Bayağı uzun.
Ne olacak? Zaten canınız sıkılıyor sizin de ne iş yapacağınızı bilmiyorum.
Şuraya o zaman karidesleri atayım yine değil mi?
Ha?
Şuraya.
He. Bak kardeşlerim tabağı burada.
O zaman tavuklarla karışmış olur.
Ay bunu çok da attım.
Benim karidesim.
Karidesleri iyi batır. Bak iyiymiş.
Bu unu neden yapılıyor acaba?
Hocam. Valla e, ekmek ama değişik bir ekmekten yapıyor.
Yok bu un bu un. Una neden ip batırılıyor?
Ha o tutsun diye şeyini. Birbirine yapışsın diye Kadir. Yoksa yapışmıyor şeyi.
Ha.
Yumurtayı yalnız yaparsan o şey kayıp gidiyor ya.
Anladım. Ha.
Yapışmıyor.
Şimdi anladım gülüm.
Anladın mı? Kadir Usta anladınız mı acaba?
Anladık anladık da. Elini silmezsen paneyi alıp götürüyor.
Ha?
Hı.
Oo.
Daha bir sürü var Nare Hanım.
Ee, sen bir de az diyordun. Ben hep diyorum anana güven Kadir ya.
Ha pasaklı bir iş ya bu. Tane mane.
Pasaklı sadece bulaşık işte. Tabak batıyor, batıyor. E yapacak bir şey yok Kadir.
Mecbur işte. Bilirse ben dikeni katlatır.
Ee. Şimdi şöyle sıra sıra gelsin.
Hı. Şöyle güzelce yediriyoruz. Ye bakayım.
Ay.
Ye bakalım ye. Oo. Karidesleri attın mı hiç içine?
Ay atıyorum.
Şimdi mi atıyorsun?
Ya.
Oo çok merak ediyorum onları da. Ama ben dün tüm gün uyumuşum biliyor musun anne?
He sen dün bayağı uyudun.
Tüm gün uyumuş.
Niye o kadar uyudun?
Mangalda sonra eve geldim. Bir saat falan telefona falan baktım. Sonra uyuyakaldım sabaha kadar.
He bayağı uyumuşsun.
Hoppa. Oo odamın kapısını kapatayım dur.
Aman ey, aman ey.
Odamın kapısını kapatayım dur. Yoksa Yoksa elbiseler
Kadir geç kaldım yine geç kaldım yine.
Yo da kurtarır kurtarır da. Ne?
Bir tane ay, peçete bıraktıysan verdi, versene buraya.
Bak. Peçete?
Karidesleri üstüne koyak.
Ha.
Yağı bir daha süzeyim, bunları çıkarayım. Yağı süzmem lazım çünkü o içine kırıntılar giriyor ya.
Aa, kırıntılar mı kaldı?
Yağı süzelim yerekten e, yağ içine aynı yağ koyalım.
Karidesler hazır anne. Yani bitti.
Ha?
Karidesler bitti diyor. Şimdi yine tavuğa geçtik tavuğa. Şöyle.
Ben bu arada hemen yağı süzeyim. Çünkü şeyler hep yapışmasın.
Ha, ha, hop hop hop.
Üçünü de çıkartayım ondan sonra yağını süzeyim hadi.
Hmm. Ama bu tavuklar var ya yap yap bitmez ha. Vallahi bitmiyor ha. Ha.
Süzgecim nerede?
Keşke bir iki parça şey doğrasaydık yeterdi biliyor musun?
Ya.
Ömrümüzü yedi ömrümüzü.
Ama şimdi yerken öyle demeyeceksin Kadir.
Şimdi yerken tabii başka. Yerken tadı tadını alacağız tadını.
Hı, dur.
Şöyle hoppa.
Dur ben şunu hemen boşaltayım.
Ne oldu?
Yani süzeyim yağını taze yağ koymam lazım. Yani aynı yağı kullanacağım ya. Altına yapıştı ya.
Evet ekonomi kötü çünkü. Yağda tasarruf.
Aa bak altına hep yapışıyor işte şeyler Kadir. Bu tavamı temizlemem lazım.
Video, video çekiyor.
Ben çekiyorum.
He açık.
Kadir bitirmiş roleleri maş.
Elimde kar var. Kar var elimde. Elimde kar var.
Hadi role nerede?
Karı görüyor musunuz? Elimde kar var.
Kar mı var?
Bir tanesi video çekmişler ya işte arkadaş. Elimde kar var. Karı görüyorsunuz.
<laughs>
Ya şunların hardislerin birkaç yeri açılıyor da.
İyi, o da elim yanmalıdır ya.
Oo hardisler ne güzel duruyor.
Ee, hadi dur daha şu.
Sanki lokantada yapmışlar gibi.
Kadir burası da bir lokanta hatırlatırım ya.
Vallahi. Annemin lokantası. Hmm, böyle güzelce. Yumurta da yetmeyecek gibi anne.
Bu yeter. Dur şunu ben... Allah acayip sıcak olmuş.
Yağ süzdün mü sen? Ana anahtar şey çıktı yağda.
Evet.
Allah sen de olmasan var ya anne aç kalmıştık böyle.
Ya
Sen de olmasan acımızdan ölürdük.
Yağımızı geri alıyoruz tavamıza.
Çok tehlikeli iş, çok.
Ee, bir de batıyor. Ocak mocak kalmıyor. Yani onu da söyleyek de. Sonra bize kızmayın.
Yani KFC yapacaksanız evde iki kere düşünün.
Bula- Bulaşığına katlanacaksınız.
Lezzeti yerinde ama. Lezzet konusunda pişman olmazsınız da işte temizleme konusunda.
Öyle işte. Yani çok titizler bunu yapmaz. Kesinlikle yapmaz Kadir.
Kimsin?
Çok titiz olanlar yapmaz.
Mesela burada olsaydı sipariş ederdik KFC yani. Biz de yaparız.
Ama kendi yapınca da başka oluyor Kadir. Kadir'in muhteşem yemeği vallahi çok güzel oldu kızlar. Ben niye sessiz konuşuyorum? Sen resim çekiyorsun.
Sen niye resim çekme sessiz konuşuyorsun?
Sandım story'e video çekiyor. Acayip güzel oldu Kadir lan. Afiyet olsun. Tadına bak hele.
Evet arkadaşlar hepinize tekrardan merhabalar. Video böyle sonlarını göremiyorsunuz çünkü neden? Daha yeni videoyu aa, video işte şey yapıyordum. Aa, edit ediyordum. E, Speichern biraz boşalsın diye diye birkaç resim fotoğraf sileyim dedim video. Meğersem bugünkü çektiğimizin son parçasını silmişsin. Zaten Allah'tan fazla değildi. 2-3 dakika falandı. O da tam en güzel kısmıydı. Vallahi böyle tavuğun çıtırlığı mıtırlığı falan gitti.
Hadi gerçekten mi silmiş?
Ama neyse. Vallahi silindi. Ondan şimdi yine çekiyorum videoyu.
Oh my god ben sana şaka yapın. Hangisi siliyorsa bile hırt hırt diyor.
<laughs> Sen kameraya gelince hırt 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 diyordun ya.
Hadi yemin et orayı sil.
Vallahi orayı sildim. Ama bilmiyordum vallahi ne yapayım kusura bakmayın arkadaşlar.
Silinen yerde de mi yok?
Oradan da sildim işte Speicher boşalsın diye.
Kaç sen
Ama bayağı güzeldi. Anne doğruyu söyle iyi miydi?
söylemeyeceğim silmiş videoyu.
<laughs> Vallahi çok süperdi ağzımda kıt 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 sesler geliyordu.
Nasıl silersin orayı Kadir ya?
Hani sildim işte elim değmiş gayet silindi. Arkadaşlar kusura bakmayın.
Yemin ederim videonun en güzel yerini silmiş.
İşte en güzel yeri gitti anne yapacak bir şey yok.
O kadar güzeldi sunum tabağım da mı yok?
Onu fotoğraf eklerim. Allah fotoğrafları sildim. <laughs> Abi Instagram'dan bunu beklerim orasını. Arkadaşlar tek sonumun tabağı var. Onu <laughs> Instagram'dan bunu beklerim size ama video sonu vallahi yok.
O kadar mı silinmiş?
İki buçuk dakikaydı işte. Normal şimdi 26 dakika mı ne video?
29 3 dakika gitmiş. Bence buna da şükür. O zaman arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Aşağıda Instagram link var takip ederseniz sevinirim. Hepinize eyvallah diyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.